Evet arkadaşlar, hemen vakit kaybetmeden geçen hafta yaptıklarımızın üzerinden bir kere geçelim. Herkes yaptı mı ödevini? Üç hareketimiz vardı. Bir masajımız vardı. Her gün on dakikanızı ayıracaktınız. Yapanlar bir göreyim. Bir el kaldırsın. Süpersiniz. Çok güzel. Yaparsak olur arkadaşlar. Her gün yaparsak olur. Şimdi bir üç hareket daha eklenecek buna. Daha sonra boyun için sadece bir hareketi yaparsınız. Çene altı için bir hareket yaparsınız. Şimdi yanaklar, dudak çevresi ve dudaklarımız için göstereceğim. Daha sonra düzenli bir rutinimiz olur. Her gün tüm yüz kaslarımızı çalıştıran bir sürü hareketiniz olacak. Geçen hafta ne yaptık? Birer kere üzerinden geçelim. Parmaklarımızı köprücük kemiklerinin üzerine koyduk. Çok hafif bir baskıyla aşağıya doğru sürüklüyorum. Başımı arkaya yaslayarak çenemi tavana doğru uzatıyorum. on saniye bekliyorduk. Hepiniz hatırlıyorsunuz ve yapıyorsunuz. Gayet güzel. Daha sonra üçer set yapmayacağım. <laughs> Vaktimiz kalmaz. Daha sonra eller gene aynı şekilde köprücük kemiğimde. Başımı sağa çevirdim. Ve çenemi sağ omzuma doğru sürüklüyorum. Burada boynumun sol tarafını hissediyorum. Sol tarafının gerildiğini hissedeceksin. Gene on tekrar. Üçer set yapacağız. Gayet güzel. Bir sonraki harekette başını sol omzuna doğru çevir. Çeneyi sol omzuna doğru sürükle ve on saniye bekle. Çok güzel. Hızlı geçiyorum bunları. Gıdık için elimizi yumruk yapmıştık. Çenemizin altına yerleştirdik. Ve ağzımı açmaya çalışırken yumruğum da ona izin vermiyordu. Ve on saniye bekliyorum. Bunları da aynı şekilde üçer set. Bir sonraki harekette dilimi üst damağıma yayarak damağımı yukarıya doğru ittim. O da on saniye. Çene altında bir gerginlik hissedeceksiniz. Bu da aynı şekilde üçer set, on tekrar. Gelelim yeni hareketlerimize. Yanaklarımız için, dudak çevresi kırışıklıkları için, gülme çizgilerimiz ve artı dolgun dudak isteyenler için.
Güzel hareketlerimiz var. Hemen vakit kaybetmeden öncelikle hareketlerimizi hatırladık ama ne yapıyoruz? Hareketlerimize başlamadan önce omurgamızın dik durması için ellerimizi omuzlarımıza ve önce nefesimizi açacağız. Dirsekleri önde birleştir. Nefes al. Yukarıya kaldır. Nefesini verirken arkaya ve aşağıya. Daha sonra tekrar nefes al. Yukarıya. Nefesini verirken arkaya ve aşağıya. Tekrar önde birleştir. Nefes al. Yukarıya. Nefesini verirken arkaya ve aşağıya. Son kez. Ortada birleştir. Nefesini al. Yukarıya. Nefesini verirken arkaya ve aşağıya. Ve rahatla. Bakın şimdi omuzlar arkaya gitti. Dik duruşumuz geldi. Bu hareketi önce, e, hemen yapmayın. Lütfen önce izleyin. Biraz zor bir hareket. Hatta yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Aynanın karşısında mutlaka kendinizi izleyerek yapın. İşaret parmaklarımı gülme çizgilerinin dudaklarımın yanına koyuyorum. Hafif bir şekilde. Dudaklarımı dişlerimi saracak şekilde içeriye kıvırıyorum. Ve ağzımı açarak A diyorum. A ve bu şekilde durarak elmacık kemiklerimi yukarıya şu, şu hareketi yapacağım. Ama o şekildeyken. Bu şekilde yapmıyorum. Çünkü neden? Göz altlarında kırışıklıklar oluşuyor. O yüzden önce yüzümü geriyorum. Daha sonra içeriden elmacık kemiklerini yukarıya. İşaret parmaklarını yerleştir. Dudaklarını dişlerini saracak şekilde içeriye doğru kıvır ve ağzını kocaman A şeklinde açıp A. Hı. Elmacık kemiklerini yukarıya kaldırıyorum. on tekrar. Lütfen bir yapar mısınız? Evet, Zuhal Hanım bravo. Çok güzel. Gözleri daha biraz daha açarsak, hatta bir, e, noktaya odaklayın ki göz kenarlarında, göz çevrelerinde de kırışıklık oluşmasın. Elifçim çok bastırıyorsun. Yüzünü çok fazla germe. Sadece parmaklarımı gülme çizgileri oluşmaması adına koyuyoruz. Ve yüzümü gererek on defa elmacık kemikleri yukarıya. Zor oluyor değil mi Serdar? <laughs> Ama bunu dediğim gibi aynaya bakacaksınız. Aynada yaparak zaten bunu hissedeceksiniz. Bu elmacık kemiklerimizin daha iyi, daha, e, canlı görünmesini sağlayacak. Bu yanaklar düşüyor zamanla, kaslar çalışmadığı için. Çok güzel bir hareket. Aynı zamanda dudak çevresindeki kırışıklıkları yok ediyor. Bir set daha yapalım. Herkes parmaklarını koysun. Bir göreyim. Elmacık kemiklerinin yukarıya kalktığını göreyim. Parmaklarını yerleştir. Hafif bir şekilde dudak kenarlarına. Aç ağzı kocaman. A. Ve yavaş bir şekilde bırak. Çok güzel. Çok güzel. Yaptıkça daha çok anlayacaksınız bu hareketi. Evet, ağrıdığını hissediyorsunuz değil mi? Çalıştığını hissediyorsunuz. Çok ufak bir şekilde parmaklarınızla çalışan kaslarımızı ufak ufak vurarak masaj yapıyoruz. Bir sonraki hareketimizde dilimiz yardımıyla bunu da bu hareketi yaparken tekrar ayna karşısında dudak çevresini kırıştırıyoruz. Ona dikkat edin. Dudak çevresi kırışmayacak. Ne yapıyorum? Önce sağ yanağımı şişirdim. Daha sonra üst dudağımı şişirerek geçiriyorum. Sonra sol yanağımı şişiriyorum. İçeriden baskı yapıyorum dilimle. Daha sonra dudak altımı ve daha sonra beş tur yapıyoruz bunu. Dinleniyoruz. Dil çok yoruluyor. Güçlü bir kas. Ee, zamanla o kadar yorulmayacak. Şimdi ilk zamanlar çok yoruluyorsunuz. beş belki çok gelebilir. Üçer tekrar, üç set. Herkes dik dursun. Derin bir nefes al. Şimdi dilimi sağ yanağıma Ve dinlen. Çok yorucu bir hareket. Bir sonraki hareketi de tam tersi. Sağdan başladıysak soldan başlayarak saat yönü ya da tam tersi. üç set yapıyoruz. beş tekrar yapacağız. Yoruluyorsak üç tekrar yeterli olur. Hadi bakalım şimdi tekrar derin nefes al. Sağdan başlamıştık. Şimdi sol yanaktan başlayalım. Yavaşla ve bırak. Dinlen biraz. Dil yoruluyor biliyorum. Derin nefes al. Yukarıdan ve aşağıdan geçirirken de mümkün olduğunca içeriden baskı yapalım. Dışarıya doğru itelim ki kırışıklıklar yok olsun. Şimdi tekrar derin nefes al. Üçüncü set. Üç tekrar yapalım. Tekrar yan, sağ yanaktan başlıyoruz. Nefes alarak başla. Yorucu bir hareket. Bu ikinci hareketimiz. Bunları unutmayacağız. Şimdi dudaklarımız için de daha dolgun dudaklar isteyenler için, daha canlı dudaklarımız olsun isteyenler için işaret parmaklarımızı dudak kenarlarımıza koyalım. İçeriden dışarıya üflüyoruz ve dudaklarımız nasıl bebekler yaparlar, oyun oynarlar. Aynı o şekilde. Yalnız yapacağız zaten. Aynanın karşısında biz bize olacağız. O yüzden utanmanıza gerek yok. Derin bir nefes alın. Nefesiniz bitince tekrar derin bir nefes al. Burada derin nefes almak önemli. Ne kadar uzun üflersen o kadar dudaklar daha iyi. Dışarıya doğru şişiyor. Bir de daha kolay, daha basit bir şekilde olanı var. Ee, benim kremimin kapağı bu. Dudaklarınızı içine yerleştirerek diye içeriye çekerseniz dudaklarınız içeride çok hafif şişiyor. Yalnız buna çok ama çok dikkat edin. beş saniye. En fazla beş saniye. Bu çok çabuk, e, tepkisini gösteren bir hareket. Nefes al. Dudaklarını yerleştir.
Ve anında gösteriyor. beş saniye üç kere de. Hareketlerimiz bu kadar. Daha sonra e, masaj yapacağız. Rahatlatmak adına ve çizgilerimizin daha da görünmez hale gelmesi için. Benim yağım var. Çok ufak bir şekilde elime aldım. Önce elime yayıyorum. Evet, yüzünüze uygun bir yağ eğer aldıysanız elinize küçük bir damla damlatın. Elinize yayın. Ve şimdi özellikle işaret parmaklarınızı iyice yağlarsak, işaret parmaklarımı kanca şeklinde yapıyorum tekrar işaret parmağımı ve şu kemikleri yukarıya kaldır. Önce bir yağımızı yayalım. Ufak ufak mı? Şöyle hafif bir şekilde hareketimizi daha rahat yapabilmek için masajımızı. Elimi sol yanağıma yerleştirdim. Çünkü bunu yaparken kırışıklıklar oluşturabiliyorum. Elimi hemen burun kenarımda elmacık kemiklerinin arası boşluk. Oraya yerleştir kemiğini ve burada elmacık kemiğinin altından kulağına doğru sürükle. Elmacık kemiğinin altından, dudağının kenarından ve kulağının üzerine doğru hafif bir baskıyla. Nefes al. Beş defa yapmamız yeterli olur. Şimdi diğer elimi sağ yanağıma yerleştiriyorum. İşaret parmağını kanca şeklinde yap. Şimdi burun kenarından ve elmacık kemiğinin altından hafif bir baskıyla kulağına doğru çek. Masaj yap. iki, üç, dört ve son kez beş. Şimdi tekrar parmaklarınla uyarıyoruz. Dudak çevreni özellikle Baş parmaklarını çenenin altına yerleştir. Kancayı üst tarafına çeneni sıkıştırarak hafif bir baskıyla çenenin etrafından kulak bitimine kadar. İşaret parmağın önde, baş parmağın kulağın arkasında kalıyor. Sürükle. Yağı sürdükten sonra bu hareketleri mutlaka ve mutlaka yapın. Şimdi ellerimizi tekrar ovuşturarak ısıtalım. Ve sağ elimle sol tarafımdan çeneme doğru, sol elimle sol tarafımdan çeneme doğru. Aşağıdan yukarıya. İşte bu. Çok güzel. Şimdi gösterdiğim hareketlerin üzerinden geçiyoruz ve bu sizin ödeviniz olacak. Toplam altı hareket. Bugün üç hareket, öncesinde üç hareket, altı hareket. Bunları düzenli bir şekilde rutin haline getirin. İlk hareketimiz neydi arkadaşlar? İşaret parmaklarımızı dudaklarımızın kenarlarına yerleştiriyorum. Şu gülme çizgilerinin üzerine, daha da kırışmaması için. Dudaklarını dişlerine saracak şekilde içeriye kıvır. Kocaman bir A ve aynaya bakarak elmacık kemiklerini on defa. Dilimizle sağdan sola doğru üç tur. Daha sonra sol yanaktan başlayarak mümkün olduğunca dilimizle gererek, evet. Parmaklarını yerleştir. Derin derin nefes al ki fazlasıyla üfleyebil. Evet, yapabildiğimiz kadar. on tekrar. <laughs> Gayet güzel. Sadece dudaklarınızı içine alacak şekilde içeriye doğru çekin ve beş saniye. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Göz çevresi, kaz ayaklarımız ve göz kaslarımız için çok güzel hareketlerimiz var. Her tarafımızı çalıştıracak birer hareketimiz olacak. Bunları düzenli yapacağız. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.